Bugün Hristiyanların Müslümanlara karşı ve İslam'a karşı olan düşmanlığından bahsetmek istiyorum. Bu unutmamamız gereken bir şeydir. Ehli kitap, İslam'a ve Müslümanlara karşı her zaman düşmanlık beslerler. Buna birkaç tane örnek vermek istiyorum. Mesela Hristiyanlar e, Müslümanlara karşı keçi göndermesi yaparlar. Alaycı ya da hicivli anlatımlarda yer alır bu. Özellikle Orta Çağ'da Hristiyanlar Muhammed Aleyhisselam hakkında olumsuz ve karalayıcı efsaneler uydurdular. Bunlar arasında hayvanlarla ilişkilendirme gibi aşağılayıcı imgeler de mevcuttu. Orta Çağ polemiklerinde İslam'a karşı yapılan propagandalar, Müslümanları putperest ya da keçi tapan gibi karikatürize eden ifadelerle doludur. Bu tür anlatımlar özellikle Haçlı Seferleri döneminde yaygındı. Hristiyanlar Muhammed Aleyhisselam ne olarak görmüştü diye e, tarih kaynaklarına ve Hristiyan teolojisine baktığımız zaman karşımıza çıkan şey Batılı ve Bizanslı Hristiyan düşünürler oluyor. Ve onlar da Muhammed Aleyhisselam'ı sapkın, içler acısı bir adam, sahte peygamber ve hatta Hristiyan aleminde sık sık bir kafir olarak görüldüğü ve demonlar tarafından ele geçirildiği düşünüldüğü için sahte Mesih olarak görüyorlardı. Gördüğünüz gibi kardeşler, onları da sahte Mesih mi yoksa sahte peygamber mi olarak Muhammed Aleyhisselam'ı adlandıracağını bilmiyorlar. Bunlar hep cahillikten kaynaklanmaktadır. Evet. Yine Akinalı Thomas Aquinas diye bir adam var. Veya diğer adıyla Akiniolo Thomas diye geçer. Ee, İtalyan bir adam. Ee, bilgi felsefesi, metafizik, siyaset ve ruhun ölümsüzlüğü konularında yorumlar yapmış, skolastik düşünceye katkılar sağladığı ifade edilen Dominikan bir rahiptir. bin üç yüz yirmi ikide aziz ilan edilmiştir. O da Muhammed Aleyhisselam'ın öbür dünyadaki cinsel zevk vaadini eleştirmiştir. Orta Çağ Hristiyanlığında Muhammed Aleyhisselam hakkındaki bilgiler, İslam dininin Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da yayılmasından sonra ortaya çıkmıştır. sekizinci yüzyılda Emevi Halifeliği döneminde yaşayan Suriyeli bir keşiş, Hristiyan ilahiyatçısı ve savunucusu olan Ioannis Sapıklık İncelemesi Sapkınlıklar kitabında İsa Aleyhisselam'ın çarmıha gerilmesinin İslam tarafından reddedildiğini ve İsa'nın yerine onun geçtiği iddiasına yer vermiştir.
İşte Yahudiler de kutsal yasayı çiğneyerek onu, yani İsa'yı çarmıha germek istediler ama işte onu çarmıha geremediler. Tanrı ona olan sevgisinden dolayı onu kendine aldı ifadesini kullanıyor ve Muhammed şunu söylüyor diyor. Mesih göğe çıktığında Tanrı onu sorgulayarak şöyle dedi. Ey İsa, ben Tanrı'nın oğlu veya Tanrıyım mı dedin? İsa şöyle cevap verdi. Haşa. Öyle bir şey söylemedim. Sen de biliyorsun ve senin hizmetkarın olmakla övüneceğim ama yoldan sapmış adamlar bunu söylediğimi yazdılar gibi şeyler söylüyor Muhammed diyor. Ve bu kutsal kitapta gülmeye değer daha birçok saçmalık bulunmasına rağmen Muhammed bunun kendisine Tanrı tarafından indirildiği konusunda ısrar ediyor diyor. Daha sonra da Sapkınlıklar kitabının Muhammed Aleyhisselam'a atıfta bulunurken ona açıkça sahte peygamber ifadesini kullandığı Latince tercümesi Hristiyan Batı'da tanınmıştır. Ensiklopedia Britannica'ya göre Hristiyanların Muhammed Aleyhisselam'ın hayatına ilişkin bilgisi neredeyse her zaman istismar amaçlı kullanılmıştır. Ve dolayısıyla da elbette bunun içine birçok iftiralar da girmiştir. Bir diğer etkili kaynak ise doğulu bir Hristiyan tarafından yazılan ve Arapçadan Latince'ye çevrilen Epistolae Saraceni yani Saraken'in mektuplarıdır. dokuzuncu yüzyıldan itibaren Muhammed Aleyhisselam hakkında son derece olumsuz Latince biyografiler yazılmaya başlanmıştır. İkinci kitapta Muhammed Aleyhisselam bir iblis tarafından sahte bir din yaymak üzere kandırılan genç bir Hristiyan keşiş olarak yer edinmiştir. Bir başka İspanyol yazar Paul Albar bir eserinde Muhammed Aleyhisselam'ın sahte Mesih olduğunu ilan etmiştir. on birinci yüzyılda Hristiyanlığa geçmiş bir Yahudi olan Petrus Alfonsi, Muhammed Aleyhisselam hakkında bilgi sağlayan bir diğer Mozarap kaynağıdır. Daha sonra on ikinci yüzyılda Muhammed Aleyhisselam'ı sahte Mesih'in öncüsü ve Arius'un halifi olarak gören Kutsal Peter, Kur'an'ın Latince'ye çevrilmesine ve İslami öğretilerin Hristiyan, Hristiyan alimler tarafından çürütülmesi için Muhammed Aleyhisselam hakkında bilgi toplanmasını emretmiştir. Dolayısıyla ben de diyorum ki bunların bu mücadelesine karşı bunlara cevap vermek de bizim boynumuzun borcudur. Evet, Muhammed Aleyhisselam Bizans ve sonrasına ait dini ve tarihi metinlerde, örneğin Nikitas Honiates'in metinlerinde olduğu gibi sahte peygamber olarak nitelendirilir. on üçüncü yüzyılda Avrupalı biyografi yazarları Muhammed Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgili çalışmalarını Peter Pascual, Nicola de Monte di Croce ve Ramon Lull gibi bilim adamlarının bir dizi eseriyle tamamlamıştır. Muhammed Aleyhisselam bir sahte Mesih olarak tasvir edilirken İslam'ın bir Hristiyan sapkınlığı olduğu eserlerde yer edinmiştir.
Muhammed Aleyhisselam'ın okuma yazma bilmemesi, zengin bir dul kadınla evlenmesi, daha sonraki yaşamında birden fazla karısı olması, birçok savaşa katılmış olması ve Hristiyanlıktaki doğaüstü ölüm inancının aksine sıradan bir insan gibi ölmesi, İsa Aleyhisselam'ın dünyevi yaşamı ile ilgili iddiaların tümü Muhammed Aleyhisselam'ı itibarsızlaştırmak için kullanılan argümanlardan. Dante Inferno eserinde Muhammed Aleyhisselam'ın cehennemde olduğunu anlatmıştır. Hatta bununla ilgili resimler çizilmiştir. Bu, o dönemdeki Hristiyanların Müslümanlara karşı olan olumsuz imajını açıkça yansıtıyor. Mesela William Blake'in Cehennem İllüstrasyonu diye bir resim var. Orada Muhammed Aleyhisselam'ın sapkın rolünü simgelemek için bir iblis tarafından dilimlenen göğsünü açarak tasvir edilmiştir resimde. Evet. Çünkü İslam Orta Çağ Hristiyanları tarafından sapkınlık olarak görülüyordu. Kenneth Seton, Muhammed Aleyhisselam sık sık iftira atıldığını itiraf etmiştir ve vaizler tarafından gerçekmiş gibi öğretilen efsanelere konu edildiğini yazmıştır. Örneğin Muhammed Aleyhisselam'ın Mesih karşıtı olduğunu göstermek için Muhammed Aleyhisselam'ın altı yüz otuz iki yılında değil de altı yüz altmış altı yılında, yani onlara göre canavarın sayısı olduğu bu rakam, o rakamda öldüğü ileri sürülmüştür. Bu sayı aynı zamanda Müslümanların Hristiyanların topraklarında hakimiyet kuracağı dönemde temsil etmektedir. Hristiyanlar İslam'a yönelik küçümseyici bir söz geliştirmişlerdir. Muhammed Aleyhisselam'ın ismini Muhammed'den şeytanın vücut bulmuş hali anlamına gelen Mahound'a çevirmişlerdir. Diğer din büyükleri de dindar Hristiyanlara Muhammed Aleyhisselam'ın sonunun kötü olduğunu doğrulayıcı ifadeler olarak kullanmışlardır. Bir anlatıma göre Muhammed Aleyhisselam sarhoş kaldıktan sonra bir domuz sürüsü tarafından yenmiş ve bu durumda Müslümanların alkol ve domuz eti tüketimini yasaklamasının nedeni olarak atfedilmiştir. Yalanını uydurmuşlardır. Alkol yasayla ilgili yalanlarındandır. Bir başka yalanları da Muhammed Aleyhisselam'ın İncil'i bir Yahudi ve sapkın bir Ariosçu keşişten öğrendiği yalandır. Muhammed Aleyhisselam ve keşiş sarhoş olup uykuya dalmışlardır. O sırada yanlarında olan Yahudi keşişi Muhammed Aleyhisselam'ın kılıcıyla öldürülür. Daha sonra suçu sarhoş olduğu için öfkelenip keşişe saldırdığını iddia ettiği Muhammed Aleyhisselam'a atar. Böyle hikayeler yazmışlardır. Legenda di Maometto böyle bir hikayenin başka bir örneğini içermektedir. Bu eserde de Muhammed Aleyhisselam'a çocukluğunda Arap Yarımadası'na kaçarak kilise tarafından hapsedilen sapkın bir Hristiyan tarafından kara büyü öğretilmiştir. Yetişkin olunca İslam'ı yaratmak için İncil'deki bazı metinleri seçerek ve saptırarak sahte bir din kurmuştur.
Aynı zamanda Muhammed Aleyhisselam'ın Yahudilerin cumartesi ve Hristiyanların pazar özel gününe karşılık cuma günü, yani onlar Dies Veneris yani Venüs'ün günü derler. O günü seçmesini Müslümanların çok eşli ahlaksızlığına atfetmişlerdir. Muhammed Aleyhisselam'ın kafir, sahte peygamber, dönek, kardinal veya şiddet içeren bir dinin kurucusu olarak son derece olumsuz tasvirleri aynı zamanda e, birçok yerde de geçmektedir. Avrupa'nın edebiyatının birçok eserinde yer edinmiştir. Bunların tek tek isimlerini vermeye gerek yoktur. Yine Golden Legend diye bir e, kitap yazmışlardır. Orada da Muhammed Aleyhisselam'ı sahte bir peygamber ve büyücü olarak tanımlarlar. Ayrıca onun erken yaşamını ve evliliği boyunca Hatice ile beraber bir tacir olarak yaptığı seyahatlerinde ayrıntılarıyla anlatırlar. Kitapta Muhammed Aleyhisselam'ın görülerinin Sara nöbetleri ve Sergius adındaki dönek Nesturi keşişin müdahaleleri sonucu geldiği anlatılmıştır. Bunlar İlahi Komedi isimli e, eserin ilk bölümü Inferno'da mevcuttur. Orada Muhammed Aleyhisselam sahtekarlık yapanlar için tasarlanmış cehennemin sekizinci dairesi olan Malegolbe'deki dokuzuncu Bolgia yani Hende'ye yerleştirilmiştir. Bu tür resimler ve eserler bunlar da mevcuttur. Hatta birçok e, ahlaksız şiir de var. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a laf atan ve Hazreti Ali'yi de araya katmışlar. E, bunları tabi okumaya benim e, dilim el vermiyor. Zaten bunları bile anlatmakta zorlanıyorum. Evet, yavaş yavaş kapatalım. Yani Hristiyanlar İslam'ın yükselişi karşısında çaresiz ve etkisiz kalınca yalan ve iftiralarla İslam'ın önüne geçmeye çalışıyorlar. Bunun için İslam e, e, dininin nebisi olan Muhammed Aleyhisselam'a ve alemlere rahmet olarak gönderilene en kaba ve aşağılayıcı iftiralarda bulunuyorlar. Bu iftira ve karalamalara bugüne kadar devam ettiler. Ancak buradaki asıl amaç Batılı Hristiyanların ve ruhani kişilerin insanları İslam'dan uzak tutarak kendi güç ve iktidarlarının devamını sağlamaktır. Zaten onların kilise papazları da bu tür iftiraları bu şey, bundan dolayı yazmışlardır. Hepsi de birbiriyle çelişkilidir. Bunların da en önemli örnekleri Yuhanna et-Dimeşki isimli kişi ve Martin Luther isimli kişilerdir. Bu yazarların sözleri e, korkunçtur yani. Biz en fazla mesaimizi diyor Muhammed Aleyh Muhammed'in diyor peygamber olmadığını ispat üzere yoğunlaştırdık diyor. Mesela. Yine Alfred Melch diye biri Müslümanların kitabı Kur'an ve Hazreti Muhammed'in peygamberlik tecrübesi o kadar iç içedir ki bir olmaksızın diğeri asla anlaşılmaz diyor. Yani onun için Muhammed Aleyhisselam'a iftira atıyoruz diyor. Yine William Watt diye bir papaz dünyadaki büyük insanlardan hiçbiri Muhammed kadar iftira, iftiraya uğramamıştır diyor.
Bununla birlikte eskiden Hristiyan olan ama sonradan dönen birçok yazarın ve papazın da Muhammed Aleyhisselam hakkında çok olumlu sözler söylediğini, fakat bunların kilise ve papazlar tarafından bastırıldığını da biliyoruz. Buna birçok örnek var. Victor Hugo var mesela. Lev Tolstoy var. Astrofizikçi Michael Hartsch var. Ee, daha bir sürü var. Alman bir, bir adam var. Muhammed diyor, Hazreti Muhammed diyor, tarihin gördüğü en büyük devrimcidir. Putları yıkıp daha eşit ve daha özgür bir düzen kurmuştur diyor mesela. Evet. Buna örnek olarak İrlandalı Bernard Shaw'ı da verebiliriz. Muhammed Aleyhisselam'a çok büyük saygı duyuyorum. Onun dini her insana her zaman uyan, hayatın her merhalesine ve bu alemin her köşesinde uygulanabilen yegane dindir diyor mesela. Biz de Saf suresi sekizinci ayeti hatırlatırız. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Halbuki kafirler hoşlanmasa da Allah nurunu tamamlayacaktır diyor. Evet, onlar İslam'ı ve Muhammed Aleyhisselam'ı karanlık bir surette tasvir ettiler. Ona iftiralar attılar. Bunu sözde inandıkları İsa Aleyhisselam için yaptılar. Ama esas itibariyle ne İsa Aleyhisselam'ı ne de alemlerin Rabbinin dinini en ufak bir şekilde anlamış değillerdir. Bu Saf suresinin sekizinci ayeti elbette ki hükmü eninde sonunda gerçekleşecek olan bir hakikattir. Dünyada önümüzdeki yıllarda inşallah İslam dini tekrar bütün insanların kalplerinde yer alacak ve dünyaya tekrar İslam hakim olacaktır. Velev ki kafirler hoşlanmasa da.